Eskiden daha mütevazi bütçelere hayvan gibi CGI yaparlardı. Şimdi milyon dolara en kötüsünü yapıyorlar. <laughs> Şimdi şöyle, eskiden aslında bütçeler daha yüksekti. Eskiden insanlar, hepsi olmasa bile çoğunda şöyle bir durum vardı. Aman tadımız kaçmasın diye müşteri ne istese yapıyorlardı. Çünkü evde çoluğu çocuğu var, riske girmek istemiyor, kim ne dese tamam diyor falan. Atıyorum rakamı, 20 bin liraya adamı bir hafta istediğin her şeyi yaptırabiliyordu. Şimdi insanlar hayatının değerli olduğunu ufak ufak anlamaya da başladı. Ses de çıkarmaya başladı. İyi CG dediğin, iyi VFX dediğin fark edilmeyendir zaten. Milyon dolara en kötüsünü yapıyorlar. Ben nasıl olduğunu hemen size anlatayım. Ajansta bir tane videographer var, tasarımcı var. Motion da yapıyor. Ajans gidiyor. Ben diyor şu işi alayım da bu da tutorial'a bakarak yapar diyor. Ajansın o işi satma becerisi var ama işi pasladığı, ucuza yaptırmaya çalıştığı elemanın o becerisi yok. O zaman ne oluyor? Çok büyük paraya dandik iş yapılmış oluyor. Müşteri de şey demediği için abicim sen Boğaz Köprüsü'ne gemiyi, ketçabı, işte başka bir ürünü koymuşsun da suda yansıması niye yok diyecek kadar bile gözü görmüyor. Bu tarz şeyleri görmek için bu işi yapıyor olmaya gerek yok abi. Doğmuş olmak yeterli bunun için. Bu da işi pazarlayan, pazarlanan ve işi yapan üçgeni arasında dönen bir durum.